Evet. Bir dakika, bir tane daha.
Bir de böyle bak.
Evet.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Gel gel bakalım, gel bakalım.
Buradan flaşlı çekmişsin ya.
Gel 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 gel.
Yalnız bu hitler hep yaylı ya. Ne iş?
Evet, bir saniye.
Bunları yaylandırmak lazım.
Dördüncü kim İsmail yaylısı?
Dördüncü şey o başkanım ya.
Öyle mi?
Ha.
O da alkışlayalım, onu da alkışlayalım.
Ataner Orkun, Ataner Orkunoğlu.
Bu kupayı da Ümit arkadaşımız doğum günü olduğu için ona armağan ediyoruz.
Sen çağır abi.
Ona cisimcik vereceğim Alper.
Ver ver ver.
He. Alper abi. Ya, yaylılar da az olduğu için dördüncüyü de davet ediyorum tebrik etmek için.
Bravo.
Ataner Orkunoğlu.
Bravo.
Ay bir dakika.
Ben ona bir cisimcik vereyim şimdi, dur.
İsmail Bey bir daha anons eder misiniz?
Ee, yaylı dördüncüsü Ataner Orku, Orkunoğlu cisimciğini de takdim edeyim.
İsmail Bey.
<laughs> Yancı ya.
Evet. Ben bunu hep ateş ederim.
Evet, P C P üçüncüsü Alper Ertop hayallerine yaklaşıyor yavaş yavaş.
Evet. Evet ya.
Bravo!
Bravo.
Bravo!
Bu, bu madalyayı da Serdar Altun'u davet ediyorum takması için Alper'e.
Vay Serdar Hocam. Arkandayım yani.
İsmail Bey ben taksaydım.
He?
Ben taksaydım.
Evet.
Sen şimdi yüklüsün, sonra takarsın. Sen birinciliği takarsın.
Evet, bu madalyayı e, kazanmamda e, arkamda bir sürü insan var. Ben birkaç tane ismini zikretmek istiyorum. E, öncelikle eşim Fadime Ertop'a desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Athena Orkunoğlu her zaman arkamdaydı.
Anneni unutma Gülsem'i.
Taylan Bey, Artun Bey arkadaşlarımız hep bana destek oldular. Çok teşekkür ediyorum. Ve e, bir ay sonra doğacak olan kızım için bu madalyayı kaldırıyorum.
Bravo!
Sağ olun. Sağ olun.
Alper tahminlerinde Alper Alper tahminlerinde beni yanıltmadığı için ben de teşekkür ediyorum abi.
Abi sağ ol. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ ol.
Bir fotoğraf alabilir miyim? Evet.
Öğrencim benim.
O çok ağır olur. Sus kız.
Videoya kaydettim mi de onu ya? <laughs> Yapamıyor hani.
Çok uzun tuttunuz.
O kadar mı zor ya?
Abi sanki birinci oldun ya.
Hakikaten ya. Birinci olsam bu kadar olur ya.
Yeter abi ya. Bitirdik de öbürleri de alsın.
Ben böyle geçeyim değil mi artık?
He he.
Evet. Tamam.
Öbürleri de alsın.
Abi biraz kenara, masayı kapatıyorlar.
Hadi İsmail, hadi İsmail.
Tamam mı canım?
Yandı.
P C P ikincisi A takımından Erdinç komutanımız.
Bravo.
Bravo!
İlker Bey'i davet edebilir miyiz? Madalyası için.
Yalnız sen çok uzunsun. Biraz geri git ya.
Ben teşekkür ederim. Başarıların devamını diliyorum ama zor oldu, zor oluyor. <laughs> Gayret ederek, büyük bir gayretle nefsimle mücadele ederek başarıların devamını diliyorum.
Tebrik ederiz.
Özellikle ikinci olarak.
Komutanım tebrik ederim.
Vallahi komutana bir alkış daha yapalım. Çok
Bravo. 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 Yani J N G doksan tetiğinden sonra Steyr tetiği tabii sıkıntı.
Evet. P C P birincisi Serdar Havsut doksan üç puan.
Bravo!
Taylan Hocam'ı davet ediyorum.
Taylan Bey.
Serdar sen de bana hocanım ya, ben o çalıştırdım seni.
Evet.
Ona niye Taylan abi takıyor?
Takıyor derken?
Ya İzmir'den takacak adam
Evet. Arkadaşlar ayrıca e, ha,
Allah Allah, bakın şimdi bakın.
Bu yarışma açıklandığında e, İzmirli arkadaşlarımız gerçekten harika bir kulvar yapmışlar. Nefis bir yarışma.
Evet.
Zor bir yarışma olacağını daha önceden bize de zaten paylaşmışlardı. Biz de bir takımı olarak bir heyecan gelsin, bir şey olsun diye. Hani elli vurana bir altın takacağız dedik. Ama hani bu çok haksızlık olur diye kırk dokuza da takalım dedik artık.
Bravo.
Kim olursa.
Bravo.
Ve Serdar arkadaşımız bunu E, sonuna kadar hak etti.
Bravo.
Oo, bravo.
Kupasını vereyim önce.
Bravo.
Ve altını da hatıra olarak, hatıra olarak.
Bir kese altın.
Bravo.
Bravo.
Ben de buradan bu yarışmada arkamda olan Ataner abime teşekkür ediyorum. <laughs> Emeklerinden dolayı buraya geldiysem onun sayesindedir.
Üçlü resim alalım Alper.
Evet Erdinç bırak hadi ya. Geçsene hacı, bırak onu ya.
Böyle bir gel.
Geç. İğneyi ete batırarak takmak lazım.
O zaman bir poz verelim kamera arkadaşlar.
He.
Basın mensubu arkadaşlarımıza.
Ben bulamadım ama Badim buldu seni.
Seni bulacağım.
Dur dur.
Yasin bu kadar surat asma, tamam. Bir dahaki sefere sen alırsın.
Bir kişi daha olsa Dalton, Dalton kardeşler gibi olur.
Dördüncü niye çağırmadınız? Evet. Tebrik ederim.
Dördüncüyü de çağıralım.
Evet, biz artık
Serdar bozma bir dakika.
Yok yok.
Bozmayalım.
Dördüncü tay beş
Komutanım, komutanım bir dakika. Erhan Bey.
Bir dakika bozmayın ya. Arkadaşım.
Evet. Ben bir istiyorum, çekemedim.
Tamam. Devam et.
Tamam mı abi?
Devam et.
Şimdi ilk P C P'de ilk ona giren arkadaşlarımız e, dördüncü Yasin.
Evet.
Odabaşı.
Buyurun.
Bravo.
Sen gel. Ha, geleyim. İlk onu da bir fotoğraflasınlar herkese. Evet. Evet. Beşinci Taylan hocam. seksen bir puanla. Yasin seksen bir puanla.
Ya bir dakika, nereye gidiyorsun? Geç.
Taylan abi. Altıncı Hit takımından Halil arkadaşımız. seksen puanla.
Hayret, hitçilerden P C P'ci çıktı. Nerede onlar?
Yedinci baklavacı Erhan Ay arkadaşımız.
Baklavacı.
yetmiş dokuz puanla.
Lan sığmayacaksınız ekrana.
Elleri yağlı onun, çitoz yiyor.
Sekizinci Levent Gürünlü ile Adem arkadaşımız paylaşıyor yetmiş sekiz puanla Big takımında.
Bravo.
Evet, neredesiniz hadi? Hangi takımdansın sen Adem abi?
Aman Adem abi sen yanımdan ayrılma.
Dokuzuncu Mesut Türkoğlu yetmiş beş puanla.
Sığmıyor bunlar. Mesut sen hangi takımdansın?
Onuncu Reşat
Oğlum Big Mac olduk zaten ya.
Bravo. Bravo Reşat.
Reşat sen hangi takımdansın?
Bak üçtü. Kaç Dört büyük var hocam.
Oğlum gittikçe büyüyor bunlar. Daha da geri gidiyor.
Dört tane büyük var. Tehlike bunlar. Potansiyel.
Hocam bir denk gelse zaten de.
Teşekkür ederiz.
Evet abi ekibe teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir parkur oldu.
Şahane.
İzmir'e çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi takımlar, takımlarda ilk üçü açıklıyorum.
Bizde birini.
Üçüncü H T B R Türk İzmir. İkinci Big İstanbul.
Bravo.
Bravo.
iki yüz altmış dokuz puanla F T B R İzmir, e, Big üç yüz on yedi puanla.
Vay.
Birinci her zamanki gibi A takımı üç yüz otuz dokuz puan.
Her zamanki gibi.
Her zamanki gibi. Erdinç kaç para verdin şeyde? Serdar kaç para verdiniz hocam? Her zamanki gibi ne oluyor? Geç. Lanet olsun geç.
Ankara. Takımlarda birinci.
O kadar birleştiler olmadı mı yine?
iki yüz kişi geleceğiz bir dahakine.
Ancak.
Hatta beş yüz kişi gelelim artık kesin birinci oluruz.
Bütün bütün lise, ortaokul, ilkokul hepsini getireceğiz.
Sen nereye? İzmirlisin sen ya.
Ya bırak yürü git ya.
Kaçıncı oldum?
Yürü git arkadaşım.
Dördüncü.
Ben İzmirli değilim ha, ben Ankaralıyım.
Aa al işte. Al işte ya.
Serdar ben sizden değil miyim Ankara grubundan ya?
Ya bak Ataner abi. Ataner abi.
Taylan Bey yazar mısınız bunu bir yere?
Ben de askerliğimi Ankara'da yapmıştım.
Oo.
Vay Ataner Başkan dakikada sattı.
Ulan var ya dakikada kupayı kaldırmak. Ben sana alırdım ondan.
Satarım.
Arkadaşlar cisimcik almayan arkadaşlar.
Ben varım, ben varım. Cisimcik istiyorum.
Kimse bizim fotoğrafımızı çekmiyor.
Cisimcik alabilir miyiz hocam?
Tabii.
Benimki ama akuresiyi bozmasın değil mi? Bir dakika, bu kötü.